Arzularım muayyen bir haddi aşınca ve kulaklar sözlerime sağırlaşınca bir ihtiras duyup vahşi maceralara çıkıyorum bulutlara, aşan dağlara. Tanrıların başı gibi başları diktir bu dağları saran sonsuz bir genişliktir. Ben de katıp vücudumu bu genişliğe bakıyorum aşağılarda kalan hiçliğe. Bu dağların bir rakibi varsa rüzgardır. Rüzgar burada tek başına bir hükümdardır. Burada insan duman gibi genişler, büyür. Bu dağlarda ıstıraplar, sevinçler büyür. Buralarda her düşünce sona yakındır. Burada her şey bizden uzak ona yakındır. Burada yoktur insanların düşündükleri, rüzgar siler kafalardan küçüklükleri. Yanağıma çarpar geniş kanatlarını ve anlatır mabutların hayatlarını. Ara sıra kulağını bana verdi mi? Ben de ona anlatırım kendi derdimi. Ey dağların dertlerini dinleyen rüzgar! Benim artık yalnız sana itimadım var. Gelmiş gibi uzaktaki bir seyyar eden Yabancıyım bu gürültü dünyasına ben Etrafımın sözlerine aklı ermedi Etrafım da bana asla kulak vermedi Senelerden beri hala anlaşamadık Ben de kestim anlaşmaktan ümidi artık Gözlerimde hakikati sezen bir nurla Etrafımı süzüyorum biraz gururla Bir dürbünün ters tarafı gibi bu dünya En büyük şey en asil şey küçülür burada. Burada yalan para eden biricik iştir. Burada her şey bir yapmacık bir gösteriştir. Kimi coşar din uğruna geberir yalan. Kimi gider vatan için can verir yalan. Bir filozof yetmiş eser yazar yalandır. Bir kahraman istibdadı ezer yalandır. Şairlerin büyük aşkı fani bir kızdır. Bu dünyada herkes sinsi herkes cılızdır. Ne hakiki aşktan burada bir çakan vardır. Ne de onu görse dönüp bir bak. Kan vardır. Her büyüklük cüzzam gibi dökülür burada. En muazzam ölüm bile küçülür burada. Benim kafama caiyip bir dima taşıyor. Her dakika insanlardan uzaklaşıyor. Zaman zaman mağlup olsam bile etime insan olmak dokunuyor, haysiyetime. Büyük temiz bir arkadaş arıyor ruhum. İşte rüzgar şimdi sana sığınıyorum. Asaletin yeri yoktur gerçi hayatta En asil şey seni buldum kainatta Güneş gibi ne bin türlü ışığın vardır Ne de süse gösterişe baktığın vardır Deniz gibi muamma yok derinliğinde Bir ferahlık bir saflık var serinliğinde Bir dev gibi küçük mızmız mı sesleri yersin Allah gibi görünmeden hüküm sürersin Düşmanıyım ben de cılız güzelliklerin Rüzgar bu dağ başlarında çırpınan serin Kanatların gökyüzünde akan bir seldir Bana kudret ve cesaret veren bir eldir Beşerlikten uzaktayım senin ülkende Senin gibi azamete aşıkım ben de İşte rüzgar Senin gibi ben de deliyim Islıklarım senin gibi inlemelidir Herkes beni ürpererek dinlemelidir Rüzgar Sana Yalnız sana benzemeliyim.